Bir aylık Euro 2020 serüveninin artık sonuna geldik değerli izleyenler. 11 Haziran'da başlangıcı yapmıştık. Roma Olimpiyat Stadı'nda milli takımımız İtalya'ya konuk olmuştu ve sonrasında Bakü'de Galler ve İsviçre ile karşı karşıya geldik. Maalesef milli takımımız grupta puan alamadı ve sadece bir gol kaydetti ve dolayısıyla da gözler teknik direktörümüz Şenol Güneş'in neler söyleyeceğine çevrilmişti ve Şenol Hoca da kapsamlı bir basın toplantısı düzenledi. Riva'da Hasan Doğan tesislerinde 123 dakika sürdü bu basın toplantısı. Birçok soru soruldu kendisine. Uzun uzun açıklamalar yaptı Şenol Hoca ama ne kadar tatmin etti kamuoyunu? Biraz bunu konuşacağız Altan Tanrıkulu ile beraber. Altan abi, izledin basın toplantısını. Ben de yerinden takip ettim. Hocaya soru da sordum. Ya ben soruyu tam anlatamadım ya da hoca tam olarak ne demek istediğimi anlayamadı ama neticede bir cevap verdi. Nasıl değerlendiriyorsun öncelikle basın toplantısını? Yani seni tatmin etti mi? Direkt sorayım. Tatmin oldu mu basın toplantısı sonrası?
Hayır. Kesinlikle hayır ama burada Erman'la da o ilk şokun olduğu gece, 3'te 0 yapıp elendiğimiz gece de söylemiştim. Bizim şu anda kısa vadede teknik direktörümüz gitsin de yerine yenisi gelsin gibi bir düşünce içine girmemiz çok doğru olmadığı düşüncesindeyim. Çünkü o göreve gelebilecek bütün yerli hocalar şu anda takım çalıştırıyor hemen hemen. Hepsinin bir görevi var. Yabancının da artık olmayacağı Avrupa Şampiyonası'nda gözükmüştür. Hep yerlilerle yükseldi bütün takımlar hemen hemen. Ve şu anda hayal kırıklığı yaratan bir tek Belçika'nın İspanya oldu. Onun dışında hep yerlilerle yükseldi. Biz yani Şenol Hoca'nın genel varlığından ben memnunum ama hatırlıyorsan Spor Gazetesi'nde ben dedim Ata Demirer'in Eyvah Eyvah filmini çok severim dedim. 3 seri çekti. Eyvah Eyvah 4 geliyor dedim.
<laughs> Doğru.
Hatırlarsan.
Doğru. Hatta turnuva öncesi çoğu kimse pek öyle umutsuz değildi. Ama sen biraz o sinyalleri görmüştün. Yani burada da hakkını teslim edelim senin Altan abi.
Evet. Hem de şunu da söylemek istiyordum. Biz el bebek gül bebek iyi gitmiyoruz.
Evet.
Biraz eleştirmemiz lazım. Çok çocuklar aşırı rahattı. Hoca da şimdi ondan bahsetti bugün.
Evet.
Bir rahatlık.
Keşke kavga olsaydı diyor mesela.
Heh. Bunlar ama biz önceden söyledik. Biraz gerilim, kaos. Hocanın ceketine takılmışlardı. Ona takıl, bundan bir şey olmaz demişlerdi. Herkesi çok üstte tuttuk. Onun dışında başka şeyler de var tabii. Yani bağıra bağıra yanlış seçimler yaptı hoca. Ve şimdi de kendi ifade ediyor. Dorukhan'a bir şey söylüyor. İşte yaşlı oyunculara bir şey söylüyor. Rıdvan diyor hazır değil diye. Bunları söylendi ama herkes.
Ama şu soru da soruldu hocaya. Dendi ki bugün seçseniz, yani turnuva yeniden başlıyor olsa bugün seçseniz aynı oyuncuları mı seçersiniz sorusuna evet dedi.
Tamam yani olabilir.
Vicdanı rahat dedi daha doğrusu.
Evet diyebilir. O başka bir açıdan evet diyor. Yani Şimdi diyor ki ben hata yaptım, hazır olmayan Rıdvan'ı aldım diyor. Sonra o soruya evet diye yanıt veriyor. Yani aslında sorunun yanıtını kendisi vermiş durumda. Dorukhan'a da bir şey söylüyor. Transfer görüşmesi yapan Hakan'a bir gönderme yapıyor. Biliyorsun biz elendikten bir gün sonra o sabah gidip Milano'da imza attı.
Evet. Bu arada Taylan konusunda da aynı durum var. Yani hoca sakatlığından haberi olmadığını söylüyor. Ama diyor ki bir şekilde de temposuzdu diyor oyuncu. Yani zaten biz aslında diğer milli takımlardan çok daha önce başladık biliyorsun kampa ve Tayland'da yani 15 Mayıs'ta son lig maçını oynadı. 16 Mayıs'ta evine gitti. Bavulunu topladı, çantasını yaptı. Pazartesi günü ya da salı günü Antalya'da kampa girdi. Yani hocanın aslında Taylan'ın o temposuzluğunu görüp orada tekrar kadroda revizyon yapabileceği bir zaman vardı. Ya demek ki bunu gözlemlemiş ama herhalde şunu düşündü hoca. İşte bir hafta, 10 gün, 2 hafta geçtikten sonra bu oyuncular tempo kazanır diye mi düşündü? Mesela Abdülkadir'de de benzer bir yorum yaptı.
Ama yanlış bilmiyorum ama fıtıkla ilgili bir problemi vardı çocuğun.
Evet, evet.
Yani o tempodan ziyade bilgi iletişim hataları yani bunlar. Hocanın da ya ben Şenol Güneş'i çok fazla rahat gördüm turnuvaya giderken hazırlıklar. Mesela bugün söylediği şey çok üzücü. Keşke o lafı söylemeseydi. Yani İtalyanları gördüm de çok iyi ısınıyorlardı falan filan. Biz niye öyle değiliz? Isınmada niye öyle değiliz? Yani bırak maçı geçtim. Maçta hata yaparsan adamlar final oynuyor. Ayıp değildi kaybetmek. Ama ısınmada diyor ki adamlar maç gibi koşuyor. <laughs> Biz niye yapmıyoruz?
Yani hatta maçın içindeki deparı ısınmada ilk defa gördüm diyor. Hatta buna istinaden ben bir soru sordum ki senin de bu dikkatini çekmişti zaten. Şimdi buradan da yeniden hani en azından açıklama şansı bulayım. Turnuvanın açılış maçı Cuma günü de 11 Haziran. Biz İtalya ile oynadık. Sonra ertesi gün Bakü'de Galler'le İsviçre oynadı. Yani Şenol Hoca'nın İtalya maçından sonra takımdan ayrı da olabilir. Bakü'ye gidip, ya takım uçağını beklemesine de gerek yok. Yardımcılarıyla Bakü'ye gidip Galler İsviçre maçını yerinden takip etme şansı vardı. Diyor ki hoca ben uçakta izledim, otobüste izledim. İki tane yardımcı statta maçı izledi vesaire. Ben de şunu anlatmaya çalıştım hocaya. Hocam hani siz İtalya'nın bizim maçımızdaki maç öncesindeki ısınma hareketlerinden bile bir şeyler, bazı mesajlar alabilmişsiniz. Yani o maçı Şenol Hoca'nın statta izlemesiyle iki tane yardımcısının izlemesi arasında fark var. Her ne kadar doğru bir analiz yapmış olsa bile yardımcıları, ki bence hem Galler hem de İsviçre konusunda analiz açısından ben sınıfta kaldığımızı düşünüyorum yani. Galler bize attığı ilk golde ilkini denedi olmadı, ikincisini attı. İkinci golde kornerde birinde olmadı, ikincisini attı yani. Arka arkaya geldi pozisyonlar.
Burada kaçırılan başka bir nokta daha var. Hocanın şey yaptı, yardımcılarım izledi, ben de izledim uçakta falan diyor. Onları söylüyor da maç 7'de. Aynı iklimdeyiz.
Evet.
Biz de 7'de akşam Belçika-Rusya maçı var. Biz özel uçakla gidiyoruz.
Evet.
Ya özel uçak. Daha erken gel. Oyuncuların izlesin.
Evet.
Tamam, sen izlettiğin şeyleri oyuncular izlesin maçı. Maçı izlemediler ki. Kaç tanesi sonradan tamamını izlemiştir sence oyuncular? Belki yani şu dünyada yani bu sosyal medya bilmem ne falan filan da 1,5 saatlik maçı oturup da kaç tane futbolcu banttan tamamını o saatten sonra izlemiştir yemek. El insaf yani, bence planlama hatası. Bunda sadece Şenol Hoca'yı da suçlamıyorum. Bir ekip olarak toplam. A milli takımın bu turnuvaya iyi hazırlanamadığını görüyorduk, söylüyorduk ama sonuçta da böyle oldu. Ben Katar'dan da ümitsizim. Açık söyleyeyim. Bu Şenol Hocalık bir olay da değil. Bizim kendi iç futbol dünyamızın sistemsizliği ve karışıklığı bizim önümüzü kesiyor. Avrupa kupalarında da ilerleyemiyoruz, milli takım da ilerleyemiyor. Yani herkes hocanın maaşıyla ilgili konuşmalar yapıyor. Zaten kontrat yapılmış. Belli tarihe kadar var Dünya Kupası finallerinde. Kim bırakır gider ya? Yani yerli yabancı kimse bırakmaz. Hocayı da görevden almadığın sürece o işi yapacak. O zaman onu motive etmemiz lazım. Yanlışlarını da söylememiz lazım. Hoca da çok konuşuyor Erkut. Yani Antalya'da konuştu, Bakü'de konuştu, Almanya. Ve de çok fazla konuşuyor konuşurken. 2 saat 15 dakika, 2,5 saat, 3 saat. Ben Trabzonsporluyum ama Beşiktaş için canımı veririm deyip kadro açıkladı. Rıdvan'la Dorukhan'ı ondan mı aldı mesela? Ya bu tip şeylere bence girmemeli. Ben Şenol Güneş'i severim. Ülkeye verdikleri. İşine baksın, bizi Katar'a götürsün. Ama bu geçmiş hesaplaşmaları falan boş versin ya. Önümüze bakalım.
Ki bugün aslında yapılan basın toplantısı biraz daha sanki hem kamuoyunun hem de basın mensuplarının eleştirilerinin dozajını azaltma adına yapılmış gibi planlanmış ama tam tersi oldu. Yani bir şeyleri iyi yapmaya çalışırken bence biraz daha o hani pişmiş aşa su katmış oldu Şenol Hoca. Keşke ya hemen döndükten sonra yapsaydı, bu kadar beklemeseydi ya da hiç yapmasaydı.
Aynen.
Ya da ne bileyim zaten turnuvayı TRT yayınlıyor. Yani TRT'ye çıkıp orada zaten turnuvanın yorumcularına karşı bu şekilde evet, canlı yayında daha rahat olabilirdi.
Aynen. Aynen. Nihat'la o günle falan oturup konuşulur. Evet.
Çünkü yani çok fazla da soru geldi. Birbirini tekrar eden sorular da geldi. Bazı sorulara özellikle genç arkadaşlarımızı üzecek şekilde de cevap verdi hoca.
Ama sosyal
Mesela bir soru çok iyiydi mesela. Danimarka örneği çok iyiydi. Yani biz tamam İtalya mağlubiyetiyle dağıldık. Danimarka dağılmadı mı? Finlandiya karşısında. Sonra ikinci maç Belçika yenildi.
film adamların kaptanı, en değerli oyuncusu kalp şey gece hepsi şok oldular.
Evet.
Yenildiler. Belçika'ya yenildiler. Ayağa kalkan kalkıyor.
Evet ama dediğin doğru. Bundan sonraki rota Dünya Kupası olmalı.
Evet.
İyi de bir başlangıç yaptık. Umut ediyoruz Dünya Kupası vizesi alırız. Burada da yine Şenol Hoca önderliğinde bu kez daha farklı bir turnuva geçiririz. Şenol Hoca'nın basın toplantısını konuştuk Altan Tanrıkulu'yla birlikte. Umut ediyoruz ki milli takımımız bundan sonraki günlerde istediği başarılar alır.